Emir, benle sen bir oyun oynayalım mı?
Evet.
Şimdi balonları alıp sallayacağız. Eğer kim daha çok bonibon toplarsa, yani böyle. Şimdi böyle bunu salladım, bana bonibon çıktı, yanıma koyacağım. Ama eğer boşsa yine yanıma koyacağım. En çok bonibon toplayan kazanır. Yarışmamız başladı. İlk ben mi alayım yoksa sen mi?
Ben.
Tamam. Al bakalım.
Aa, çıktı.
Tamam, sıra bende. Of ya, bana çıkmadı. Of, hadi sıra sende.
Yeah.
Tamam, ben de yapayım. Bunda bir tane bonibon varmış. Ses geliyor. Tamam, buraya koyayım. Ben de kazandım. Hadi. Bunları biraz buraya çekelim. Yine sıra sende. Hadi. Ay, yine çıktı Emir'e. Bunu alayım. Aa, bana çıktı. Evet, kazandım. Sıra sende Emir.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Ben kazandım.
Tamam. Bundan ses gelmiyor. Hadi sıra sende.
Ben kazandım.
Tamam.
Ben de kazandım.
Bana da çıktı, ben de kazandım.
Ben.
Hadi sıra sende.
Ama hangisi?
Hadi al bir tane, al bir tane. Şanslıysan çıkacak. Aa, tam yana koy. Bana da çıkmadı. O zaman koyayım buraya. Hadi yine sıra sende. Sana da çıkmadı. Tamam, sıra bende. Ay, çıktı. Sıra bende. Çıkmadı. Ben buraya koyayım. Hadi yine sıra sende Emir. Çek bir tane.
Ben.
Çıkmadı. Ben bir deneyeyim. Bana da çıkmadı. Ama yine deneriz. Çıktı değil mi? Sana çıktı mı?
Evet.
Tamam. Ben de alayım.
Çıkardı.
Çıkmadı. Bekle, sayalım şimdi. Emir'inki kaç tane? Emir dur. Orada onlar benimki. Emir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. 6 tane Emir'inki. Benimki 1, 2, 3. Emir'inki daha çok çıktı ve Emir kazandı.
Evet.
Tebrik ederim Emir.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.